Şimdi bir mala zekat gerekmesi için onun tam mülk olması lazım. Tam mülk.
Hı hı.
Tam mülk ne demek? Kişinin o mülkünden dilediği gibi tasarrufta bulunabilir olması lazım. Yani onu satabilmeli, kiraya verebilmeli, malın durumuna göre hibe edebilmeli. Tam mülkten maksat bu.
Evet.
Benim malım ama istediğim gibi tasarrufta bulunamıyorum. Niye? Düşmüş denize, alamıyorum ama orada duruyor. O tam mülk değil, ona mali dımar deniyor ona.
Hı hı.
Bu mehir, alınmamış mehir de bunlara benzetiliyor, kıyas ediliyor. Niye? Çünkü henüz mehrini almadığı için bir kadın onu istediği gibi tasarrufta bulunamıyor. Mesela onu birine hibe edemiyor. Veya satamıyor. Dolayısıyla tam mülk yok demektir. Tam mülk olmayınca da buna zekat vermesi gerekmez.
Hı. Ama aldıktan sonra
Aldıktan sonra üzerinden bir sene geçince, geriye dönük değil.
hı.
O mehrini aldı, ondan sonra nisap miktarına da ulaştı.
Evet.
Üzerinden bir sene geçince zekatını vermek zorunda.